Arkadaşlar bugün bir tane öğrencim bu soruyu çözemedi. Çünkü çok önemli bir şeyi gözden kaçırıyordu. Soru bize diyor ki logaritma 2 tabanında x'in karesi eksi 3 çarpı logaritma 2 tabanında x demiş. Sorunun devamı silinmiş. Bize diyor ki bu denklemin kökleri x1 ve x2 ise kökler çarpımı ne olur diye soruyor. Ondan sonra sorunun bir kısmı yırtıldığı için Can da öğretmenine soruyor. Öğretmen de soruyu çözüyor. Bu Can'ın öğretmenin özel bir durum değil. Biraz sonra hepiniz bu tarz soruları takır takır yapıyor olacaksınız. Bakın arkadaşlar. Diyelim ki burası logaritma değil de x kare eksi 3x artı bilmediğim bir şey gelseydi ve bana burada denklemin köklerinin çarpımını sorsaydı benim buradaki ifadenin katsayısına ihtiyacım olurdu. Ama buradaki ifadeler logaritma olduğu için, yani tabiri caizse köklerimden birisi logaritma 2 tabanında x1, diğeri de logaritma 2 tabanında x2 olduğu için benim burada x1 ve x2'nin çarpımını bulmam için bunların toplamını bulmam gerekiyordu. Yani biz burada neyden yararlanacağız? Kökler toplamını bulacağız. Eksi eksi 3 bölü 1'den benim kökler toplamım ne geliyor? 3 geliyor değil mi? O zaman bu ikisini topladığım zaman logaritma 2 tabanında x1 çarpı x2 bulacağım ve bu da 3'e eşit gelecek. O zaman x1 çarpı x2 neymiş? 8'miş.